Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte balık tavası nasıl kullanılır, hamsi, istavrit ve mezgit gibi küçük balıklar bu tavada nasıl yapılır bunu göreceğiz. Mevsimi geçmek üzere ben bugün hamsi yapacağım. Siz isterseniz istavrit, isterseniz mezgit yapabilirsiniz ya da dilerseniz herhangi bir küçük balığı da bu yöntemle yapabilirsiniz. İlk önce balıklarımızı akan suda bol bir şekilde yıkıyoruz. Yıkama aşamasında siyah suyun çıkmasına dikkat edeceğiz. Bu görmüş olduğunuz siyah su daha çok berraklaştığı zaman balıkları güzelce yıkamış olacağız. Balıklar temizlendikten sonra sıra gelecek unlama işlemine. İsterseniz beyaz un, isterseniz de mısır unu kullanabilirsiniz. Ben un kullanmayı tercih ettim. Bir kapta değil de poşet içerisinde yapmak benim daha çok işime geliyor, daha kolayıma geliyor. İlk önce balıklarımı tuzluyorum. Çok azıcık karabiber ekliyorum. Peşinden de her 1 kiloya 5 yemek kaşığı un denk gelecek şekilde unumu ekliyorum. Bütün bu aşamalardan sonra poşetimi güzelce sağa sola çevirerek, alt üst yaparak, sağa sola döndüre döndüre güzelce unların bütün balığa nüfuz etmesini sağlıyorum. Bu şekilde elim hiç kirlenmeden balıklarımı unlamış olacağım. Balıkların unlanma ve tuzlanma, karabiberlenme işlemi bitti. Gördüğünüz gibi balıklar gerçekten tane tane hepsi ayrı ayrı şekilde unlanmış oldu. Daha sonra hemen balık tavamı ocağıma yerleştiriyorum. Ocağa yerleştirdikten sonra 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Altı şu anda kapalı. Güzelce tavanın her yerine yağı sürüyorum. Balıkları dizme vakti geldi. İlk önce yavaş çekimde göstereceğim. Biraz sonra hızlanacak. Gördüğünüz gibi balıkları bir köşesinden başladım dizmeye. Şu anda tavamın altı artık en kısık derecede açık. Bu işlem bittikten, bütün balıklar yerleştikten sonra tavamın altını harlıyorum. Yağ eksikse çok azıcık yağ ekleyebilirsiniz. 3 dakika sonra bu kenarlar teker teker ayrılmaya başladıktan ve kızarmaya başladıktan sonra artık tavayı çevirme vakti geldi. Tavanın kapağını çok azıcık yağladım kaysın diye. Üzerine kapatıyorum. Daha sonra tavamı ocaktan kaldırıyorum. Kullanacağım bir kasenin içerisine kullanmış olduğum yağı döküyorum. Bu şekilde yağı süzdürdükten sonra kapağın üzerine gelecek şekilde balıkları ters çeviriyorum. Görmüş olduğunuz bir işlem ilk başlarda zor olsa da elinize alıştıktan sonra çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde yapacaksınız. Kapağın üzerinde balıklar dururken tavamı tekrar yağlıyorum ve kaydırarak balıkları tavanın üzerine ekliyorum. 3 dakika bir tarafı pişti. 2-2,5 dakikada bu taraf piştikten sonra işlemimiz tamam olacak. Şöyle tavamı bir sallayacağım. Yapışıp yapışmadığını kontrol edeceğim. Eğer yapışmadıysa ve artık kızardığını da düşünüyorsam, yani 2 dakika geçmişse ve kenarlardan kızarma görüntüsü geldiyse yine aynı şekilde kapağımı kapattım. Daha sonra yağımı sızdırıyorum. Yağımı sızdırdıktan sonra kapağın üzerine balıklarımı alıyorum.
Dediğim gibi ilk başlarda bu ters çevirme işlemi sizi birazcık korkutabilir. Yanacağınızı ve yapamayacağınızı düşünebilirsiniz. Ama birkaç kere pratik ettikten sonra çok kolay olacak. Şu anda işlemim tamam. Balığım iki tarafı da nar gibi kızardı. Şimdiden afiyet bal şeker olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.